Maça hazırlığımız en iyi şekilde oldu. Rakibimiz Eyüpspor'da 1-2 senedir Süper Lig'de. Onların da kadro kalitesi yüksek. Maçın tabii ki belli bölümlerinde gol pozisyonuna giren takım kimliğindeydik. Yani istediklerimizi yapabildik. Ön alan baskısını uyguladık. Rakibin tabii ki güçlü yanları var, zaaf yanları var. Biz de iyi çalıştık. Kolay değil. 5 maçın arkasından tabii ki maça çıkıyorsunuz. Hem oyunu çok iyi oynamak hem de kazanmak herkes ister ama biz yeni takımız ve şu detayı da vermek istiyorum. Samsunspor maçında bu maç arasında 9 tane farklı oyuncu vardı. Bu da söylediğimi destekliyor. Yani yeni bir takımız, yeni kurulan takımlar tabii ki bu süreci yaşıyor. Bundan zamana ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Moral, motivasyon çok değerli, özgüven çok değerli. Bundan sonraki süreçte bizim için çok daha iyi olacağını umuyorum. Bunun için çalışıyoruz. Bizim için lig yeni başladı diyebilirim. Her maçı kazanmak için oynamamız gerekiyor ki bazen bir puan da çok değerli oluyor. Rakibimiz de bunun farkında. Biz hazırlığımızı en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz ki 1-2 haftadır oyuncularımızla, yeni gelen oyuncularımızla beraber hem takım daha güçlü kimliğe büründü. Oyuncu değiştirirken bile, hamle yaparken bile aslında bizim için ilk başlara göre çok daha iyi durumdayız. Fiziksel özelliklerimizi geliştirmek zorundayız. Hala bunda eksiğimiz var. Kayseri ve Alanya maçları var. Sonra tekrar bir milli ara var ama biz şu iki maçtan en iyi puanla çıkıp Yukarıya tırmanışımızı devam ettirmek istiyoruz.
Yeni bir takımız, yeni oyunculardan kurulduk. Tabii ki her hafta biraz daha üzerine koymaya çalışıyoruz. Yaptığımız antrenmanlarla birbirimize alışmaya çalışıyoruz. Her antrenmanımızda da sıkı çalışıyoruz. Bu çalışmalarımıza devam edersek iyi skorların da bundan sonra geleceğini düşünüyorum. Zor bir maç olacağı kesin. Deplasmanda oynayacağız. Hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Çok iyi bir hocamız var. Bizi iyi bir şekilde hazırlıyor. Tüm arkadaşlarımız antrenmanlarda da sıkı çalışıyor. Umarım oradan iyi bir skorla döneriz. Geçen hafta yani kazanma zorunluluğumuz olan bir maçtı. Hani gol atmam dışında bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kazanmak zorundaydık. O galibiyeti aldık. Yani golü kimin attığı gerçekten o kadar önemli değil. Şimdi o maç geride kaldı. Önümüzde tekrar aslında 3 puan almamız gereken, hep puanlar almamız gerekiyor bundan sonra çünkü.